Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Eminim ki öyledir. Bugün sizlerle neler yapacağız? Hemen kısaca bahsetmek istiyorum ve sonra yine uygulamaya geçeceğiz. İskele Sancak Güverte. Bu oyunu belki bazılarınız biliyordur fakat normalde bu oyun hareket halinde koşarak ya da yürüyerek oynanan bir oyun. Fakat evde bu biraz mümkün olmayacağı için ya da koşulunuz varsa yapabilirsiniz. Ben bunu şu şekilde düşündüm.
Evet. Şu an görüyorsanız eğer 3 farklı.
İskele Sancak Güverte oyunundan bahsedeyim. Normalde İskele Sancak Güverte oyununda drama lideri sınıfı 3 şekle böler. 3 bölüme ayırır. Bir bölümü iskele, tabi bu öğretmenin inisiyatifine ve mekanı koşuluna göre değişebilen bir şey. Bir bölüm iskele, bir bölüm sancak, bir bölüm güverte olur. Ve öğretmen istediği yere alacağı grupla kaç kişiyle çalışacaksa onları iskeleye ya da sancağa, güverteye alır yerleştirir. Sonra lider yönerge verir. İşte iskele dediğinde iskeleye, sancak dediğinde sancağa, güverte dediğinde güverteye geçilir. Ben bu oyunu tabii biraz daha değiştirmiştim ve zorlaştırmıştım. İki tur halinde oynatıyordum. İskele dediğimde iskelede, evet bazen şaşırtma da yapıyordum. Mesela sancağı gösterip iskele diyordum. Biraz hani anda kalıyor muyuz diye kontrol etmek maksadıyla. Fakat bu oyunu evde hani çok fazla bir yeri kırıp dökmeden <laughs> oynamak istiyorum derseniz ki ya da imkanınız varsa, alanınız genişse yine bu şekilde de az önce bahsettiğim gibi de oynayabilirsiniz. Ama ben bunu masada oynamayı masaya uyarladım. Gördüğünüz gibi burada bir kukla standım var. Burada bir zilim var. Burada da yine bir zilim var. Şu şekilde yaptım. Sizler bunu istediğiniz objeyle de yapabilirsiniz evde. Burayı, bu pembe zili iskele yaptım. Bu kırmızı zili sancak yaptım. Bu kukla standını güverte yaptım. Evet. Tam tersi de olabilir. Tabii iskele, sancak, güverte de olabilir. Evet. Şimdi elimde böyle bir obje var. Küçük bir oyuncak. Ben bu oyuncağı almak için bir menü yemek durumunda kalmıştım. Çok seviyorum. Hotel Transilvanya'dan bir karakter. Evet. Şimdi bu
İskele, sancak, iskele, güverte, güverte, sancak, iskele, sancak, iskele, iskele, <laughs> güverte.
İlk yapacağımız şey 1'den 3'e kadar saymak olacak. Desem de inanmayın tabii ki. Bu kadar kolay bir oyun değil aslında. Gerçekten 1'den 3'e kadar sayacağız ama nasıl sayacağız merak ediyor musunuz? Bu ve konsantrasyon çalışmalarında yetişkinlerin de ısınma oyunu. Sadece çocuklar için değerlendirmeyin. Çok güzel, biraz da kafa yakan harika bir dikkat ve konsantrasyon ve anda kalma. Anda kalma oyunu. Evet, birazdan bunu size ancak uygulamalı bir şekilde gösterebilirim. <laughs> Hazır mısın hocam?
Evet, hazırım.
Şimdi tekrarlıyorum. Önce 1, 2, 3, 1, 2, 3 diye iki tur sayacağız. Daha sonra ikinci turdan sonra kime geldiyse bir inisiyatif alacak ve bir hareket yapacak bu. Birin yerine bir hareket. Mesela bu. Daha sonra 2 Sefacı'ya geçtiğinde mesela ya da bana yine 2, 3 diye devam edeceğiz. Hareket 2, 3. Tekrar hareket 2, 2'ye sıra geldiğinde hareketi kime geldiyse artık inisiyatif alıp o bir hareket yapacak. Artık nasıl bir hareket istiyoruz? Şu an biz oturarak oynamayı tercih ediyoruz ama isterseniz sizler ayakta da oynayabilirsiniz partnerinizle.
Sanırım biraz kafam karıştı.
<laughs> Evet, tam da istediğim buydu açıkçası.
Neyse oynayalım, oynadıkça görürüz.
Tamam. Yine 2'den sonra 3'e geldiğinde o tur bittikten sonra 3'e de bir hareket bulacağız ve bir süre sadece hareketlerle sayacağız.
Önce sayı, sonra hareket, sonra...
Başlıyoruz. Sayı sayı sayı, hareket 2 3, hareket hareket 3, hareket hareket hareket. Evet, şu an bence beyinler yandı, farkındayım <laughs> gerçekten ama inanın eğer yaparsak çok eğlenceli bir oyun. Anda kalma oyunu. Hazır mısınız? Hazır mısın hocam?
Hı. Tamam hazırım, şaka yaptım.
Nasıl ya?
Bir saniye.
<laughs>
Hazırım.
Tamam. Şöyle bakınca hazır oluyoruz herhalde. Evet.
Orada düşündüm.
<laughs> Düşünün. Evet. Başlıyoruz.
Ne oldu? Ha, hareket yapacaksınız.
2, aynen.
Evet.
1, 3, 2,
Başla. 2 1 3 2
3, 2,
3
3.
3.
Evet, doğru. Kutluyorum hocam <laughs> gerçekten. Hani bu uzar gider, biz daha çok çok daha oynayabilirdik bu oyunu. Ama sizler de, bu arada biz hareketleri biraz daha basit yapmış olabiliriz ama sizler çok daha zor olanı yapabilirsiniz. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun yine bir videomuza daha destek olduğunuz için.
Rica ederim. Ben hoşuma gitti böyle şeyler yapmak ya.
<laughs> Değil mi? Bu arada Kesinlikle.
Ben de açayım mı kanal? Ya uğraşmayı sevmiyorum ya. Montajlamayı bilmiyorum.
Anladım. Hocam siz de kendinizi biraz tanıtın isterseniz.
Senin kanalında böyle gelip arada ben video çekip gitsem.
<laughs> Olmaz.
Sen montajlasan olmaz mı?
Bence siz de açabilirsiniz hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Bu arada Sefa hocamız da drama öğretmeni, aynı zamanda oyuncu, aynı zamanda edebiyat öğretmeni, aynı zamanda Türkçe öğretmeni, aynı zamanda yazar.
Estağfurullah efendim, beni şımartmayın ya.
Ay, ay çok fazlaymış gerçekten.
Kendi halinde bir insanım ben çocuklar.
Ay böyle de mütevazidir.
Oyun oynamayı seven, henüz büyümemiş 30 yaşında bir çocuğum.
Oo, çok güzeldi. Ben de oyun oynamayı çok seviyorum. <laughs> Evet. Oyun oynamak gerçekten bitmeyen bir aşk ve kaç yaşında olursanız olun her zaman eğer içinizde bu eğilim varsa oyun oynamaktan keyif alırsınız. Bu videolarım sadece yetişkinler, yani bu videolarımı sadece çocuklar için değil yetişkinler için de hazırlıyorum aynı zamanda.
Hocam sizin çocuklardan bilgisayar oynayan çok var mı? PlayStation bilgisayar.
Evet.
Bu oyunları da oynuyorlar mı peki?
Yani artık bu videolardan sonra oynayacaklar diye düşünüyorum.
Eğer varsa PES'te bana rakip olmayı düşünen haber verin hocam.
Ah, tamam peki <laughs> söylerim. Ama yine de siz biraz o teknik, yani tabii ki yine oynayabilirsiniz diğer oyunları ama biraz daha kazanımları,
FIFA da olur. FIFA 99'dan beri oynuyorum ben FIFA.
<laughs> biraz daha bu tür oyunlara yönelebilirsiniz arkadaşlar. Evet.
Oyunun her türlüsü keyifli hocam.
<laughs> Tamam, şimdi şeyi kapatayım.
Neyi?
Programı kapatıyorum.
Tamam. Çocuklar görüşmek üzere.
Sefa hocamıza çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Kendini uğurluyoruz arkadaşlar. Bugün yine birbirinden keyifli güzel etkinlikler ve oyunlar oynadık. Sefa hocamız da bize destek oldu. Neler yaptık? Bir hatırlayalım isterseniz. 1, 2, 3 oyunu oynadık. Gördüğünüz gibi aslında çok da kolay bir oyun değildi. Ki bu oyunu yine altını çizmek istiyorum. Yetişkinler de oynayabilir ki biz... Diğer oyunumuz ise İskele Sancak Güverte oyunuydu. Bundan size bahsettim zaten ve bunu masaya yayarak uyarladım. Evde nasıl oynanabilir? Biraz da buna yönelik bir çalışma yaptım. Bir de son olarak şuna değinmek istiyorum. Evet, drama sadece oyundan ibaret değildir, yaratıcı drama. Canlandırma dramanın en önemli aşamasıdır diyebiliriz. Şu ana kadar hep oyun videoları çektik. Canlandırma üzerine tabii ki uzaktan ne kadar faydalı olabilirim diye düşündüm, düşündüm ve sizler için şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Bir kitap açın, okuyun. O kitabın belli bir kısmına geldiğiniz zaman giriş, gelişme, tam en heyecanlı yerine geldiğiniz zaman o kitabı bırakın. Tam sonunun ne olacağını merak ettiğiniz bir yerde bırakın. Daha sonra isterseniz bunu resmedebilirsiniz sonunu, isterseniz yazabilirsiniz, isterseniz canlandırabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem yaratıcı dramanın çok önemli bir tekniği olan dramatizasyon tekniğinden yararlanarak Bu hikayenin, masalın, artık okuduğunuz kitabın her neyse bunun sonunu ailenizde canlandırabilirsiniz. Çok çok keyifli bir zaman geçirdim yine sizinle. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer videolarımı da takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.